GORATİPS T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte altı Ocak Perşembe maçlarını konuşacağız. Tekrardan arkadaşlar liglerimiz başlıyor ve Serie A ile başlıyoruz. Serie A lig dışında arkadaşlar bugün değerlendirebilecek fazla maç yok. İşte Kral Kupası'dır, İspanya Kral Kupası'dır falan var ama onları da tercih etmek istemedim. Yani Serie A varken Kral Kupası'nda yani ilginç sonuçlar çıkabiliyor açıkçası. Kupaları birazcık daha bu yoğun tempoda büyük takımlar falan birazcık daha geri plana bırakabiliyor. Bu yüzden değerlendirmedim. Ama arkadaşlar video başında tekrardan uyarmak istiyorum. Bu dönemde lütfen şu bir, bir buçuk hafta falan bahislerimizi düşük tutarsak gerçekten bizim adımıza daha faydalı olacak. Neden? Yani lütfen bu uyarıyı dikkat, dikkat edin. Çünkü arkadaşlar bu dönemde şimdi ligler tekrardan başlıyor. Serie A tekrardan başlıyor. Yani bakıldığında bir takım lig boyunca ilk yarıda çok kötü sonuçlar almış olabilir. Yani ikinci yarıya yeni bir sayfa açıp tekrardan iyi başlamaya çalışabilir. Ne bileyim iyi olan takımlar motivasyonu düşebilir. Farklı kötü şekilde başlayabilir. Belli olmuyor arkadaşlar. Hani birazcık daha böyle lig stabil hale geldiğinde ondan sonra bahislerimizi tabii ki de yükseltiriz ama lütfen e, bahislerimizi düşük tutalım diyorum ve videoda yavaştan başlayalım. Dediğim gibi altı tane maç sunacağım ama hızlı hızlı sunacağım sizi fazla sıkmamak adına. Çünkü sadece Serie A var elimizde. E, maksimum böyle bir yedi sekiz dakika konuşalım bu maçları, bunları da hızlıdan e, kazanarak gidelim diyorum. E, bu arada arkadaşlar biliyorsunuz golvar nokta com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Bugün burada bahsetmediğim iki bahisimi de oraya vereceğim kupon şeklinde de onları oynayabilirsiniz. Ne, ne bileyim mesela bugün video çekmemiştik. Beşiktaş'ın K G'sini vermiştik. Değerlendiren varsa onları da tebrik ederim. Orada da gerçekten güzel güzel vonlaya vonlaya ilerliyoruz. Ayrıca haber sitesidir orası. Haberleri falan da arkadaşlar buradan takip edebilirsiniz diyorum ve yavaştan artık güne başlayalım. Lazio Empoli karşılaşmasıyla başlayacağız arkadaşlar. Hemen şu şekilde karşınıza getireyim. Lazio Empoli karşılaşmasında ben Lazio'dan çok birazcık da Empoli'yi konuşmak istiyorum. Empoli'nin arkadaşlar son maçların neredeyse hepsini izledim diyebilirim. Bakayım şurada kaçırdığım maç var mı? Yani büyük ihtimal şu Torino maçını izlemiş, izlemedim. Onun dışındaki çoğu maçını izledim. Yani Fiorentina karşılaşmasından sonraki çoğu karşılaşmasını izledim Empoli'nin ve gerçekten güzel bir grafik çizmeye başladı. Yani lige çalkantılı başladılar çünkü yani çalkantılı başladılar demeyeyim, kendilerinden beklenilen bir performans yoktu açıkçası. Yani orta sıralarda olsalar onların adına iyiydi ama gerçekten son haftalara bakıldığında yani ligin zirvesi demeyeyim de yani beşinciliği altıncılığı kova, kovalayabilecek bir takım haline geldi ki son performansına göre. Gol anlamında gerçekten çok golcü isimleri var ve hani çok rahat da gol bulabiliyorlar. Empoli'nin arkadaşlar yani kadrosuna bakıldığında Arnavutluklu oyuncusu Behrami var. O gerçekten çok iyi oynuyor. Bunun dışında hani kimden bahsedebiliriz diye soracak olursanız hani Pinamonti falan da var. Bu da bu oyuncu gerçekten yabana atılacak bir oyuncuyu e, Empoli farklı bir seviyeye çıkartıyor gol konusunda.
Ben Empoli'nin bu karşılaşmada gol atabileceğini düşünüyorum. Lazio'ya bakıldığında da Lazio zaten arkadaşlar hiçbir dönem gol sıkıntısı çeken bir kulüp değildi. E, çok rahat goller çıkartabiliyorlar ayaklarında Immobile'siyle, Pedro'suyla falan. Ben bu karşılaşmada iki takımdan da bekliyorum. İki takımdan da dediğim gibi gol beklediğim için K G var ve iki buçuk üste gidebilecek bir karşılaşma olarak görüyorum. Şimdi altı tane karşılaşmayı yorumladığımız, elimizde fazla da maç olmadığı için yüksek oran olarak ne deneyebiliriz diye soracak olursanız, yani ben dediğim gibi gollü bir perform, e, gollü bir maç bekliyorum. dört beş golü arkadaşlar bu karşılaşma için bence e, değerlendirilebilir bir oran. Normalde kornerine girecektim ama Lazio korner konusunda belki daha kısırlık çekebiliyor. Bu yüzden e, hani dört beş golü aklınıza bulunsun, bir sistem kuponu falan oluşturacaksanız deneyebilirsiniz. Atalanta Torino karşılaşmasında Torino karşılaşmasını Torino'yu en son arkadaşlar Inter karşılaşmasında izledim. E, açıkçası Inter'e bir takım nasıl oynaması gerekiyorsa o şekilde oynadı diyebilirim. Yani olabildiğince geride bekledi. Inter'in e, hatalarını değerlendirmeye çalıştı. Pozisyonlar yakaladı mı? Yakaladı. E, birazcık daha böyle hani çıkarken demeyeyim de şişirmelerle, uzun toplarla falan böyle. Çünkü Inter gerçekten çok üst düzey bir performans sergiliyor şu an. E, bakalım lige nasıl başlayacak, gerçekten merak ediyorum. Ben nasıl başlayacağını merak ettiğim için almadım buraya. Sadece izleyeceğim. Ondan sonra tekrardan yine Inter'li falan değerlendiririz. Ama e, Torino en son karşılaşmasında güzel kapandı. Atalanta'da son iki maçında, hatta son üç maçında diyeyim, bizi yatırmıştı. Çünkü e, Manchester yok Manchester değil ya, Şampiyonlar Ligi macerasında olsun, e, Roma karşılaşması, Genoa karşılaşması falan derken ilginç sonuçlar aldı ve kendisinden beklenmeyen bir e, grafik çizdi son üç dört maçında. Ben bu karşılaşmada Atalanta'nın lige iyi başlayabileceğini düşünüyorum. İkinci yarı iyi başlayabileceğini düşünüyorum ama Torino gibi kapanan bir kulübü arkadaşlar bence bu maçta çok fazla korner çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani e, Torino'nun özellikle hani kontralarla olsun, şişirilen toplarla, uzun toplarla falan olsun Atalanta kalesinde zaten e, pozisyonlar yapacaktır ki bunu Inter'e yapan bir kulüp Atalanta'ya daha rahat yapar. Bu yüzden Torino ayağından üç dört tane falan ben korner bekliyorum. Atalanta'dan da bir beş tane falan, beş altı tane falan korner bekliyorum. Yani sekiz buçuk üst kornerin ben bu karşılaşmada çıkabileceğini düşünüyorum. Bunun dışında Atalanta'nın da ben dediğim gibi kazanacağını düşünüyorum. Kazanarak başlayacağını düşünüyorum. Yani bir sıfır, iki sıfır gibi skorlarla Torino Inter oyununda oynarsa bu şekilde, hatta Torino da belki bir tane daha atabilir. Yani böyle iki bir gibi bandında bir karşılaşma bizi bekliyor olabilir. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir.
Sassuolo Genoa karşılaşmasında arkadaşlar Genoa zaten e, Sassuolo özellikle bu ligin en fazla korner çıkartan takımlarından bir tanesi. E, çok hızlı oyuncuları var, çok becerikli oyuncuları var, yaratıcı oyuncuları var, şut çekiyorlar, kanatları iyi kullanıyorlar, e, hızlılar. Bu yüzden genel olarak hani e, Sassuolo maçlarında çok fazla korner çıkabiliyor ki neden çıkabiliyor onu da söyleyeyim. Yani Sassuolo'dan dolayı aslında aynen Sassuolo'dan dolayı diyebiliriz. Sassuolo arkadaşlar kalesinde de müthiş pozisyonlar gören bir takım olduğu için e, burada artık Shevchenko'nun takımı da zaten son maçlarında birazcık daha kıpırdanmaya başlamıştı. Onlar da Sassuolo'ya karşı biraz daha cesur oynayacaklardır. Çünkü geride kapanırlarsa o becerikli oyuncularıyla o adamlara alan verirseniz size haşet ederler. Genoa da bu karşılaşmaya ortak olmak adına pozisyonlara kesinlikle girecektir ve ben bu karşılaşmada yine kornerlerin çıkacağını düşünüyorum arkadaşlar. sekiz buçuk üst korneri bu karşılaşma için değerlendirebilirsiniz. bir kırk orandan güzel bir oran verilmiş bence. Milan Roma maçında ben bu karşılaşmayı alsam mı almasam mı alsam mı almasam mı çok tereddütte kaldım. Almayacaktım dedim, hadi ulan alayım maç yok, beş tane maçımı yorumlayacağız diye. Ee, isteyenler ana kombinlerinde falan değerlendirmeyebilir ama bu karşılaşma için arkadaşlar ben K G var düşünüyorum. Çünkü yani Roma çok ilginç bir kulüp. Yani bir gün bir gün tutmuyor. Bir gün böyle acayip kanser edebiliyor. Cagliari gibi oynuyor. Gol atamıyor. bir sıfır yeniliyor falan, böyle bir gün geliyorsun. Atalanta'ya dört tane atıyorsun yani ve hani doğru düzgün pozisyona da girmediler. Belki o maçta altı tane yedi tane pozisyona girdiler. altı tane falan girmişlerdi herhalde, tam hatırlamıyorum. dördünü golle sonuçlandırdılar zaten ki kontra olarak da hani Abraham'la falan gerçekten çok hızlı bir şekilde şeye çıktılar. İleriye çıktılar. Bu yüzden hani ben Roma'nın bu maçta arkadaşlar gol atabileceğini düşünüyorum ki o Atalanta karşılaşmasındaki gibi oynarsa. E, Milan'a bakıldığında Milan'ın da lige çok iyi başlamasına rağmen yavaş yavaş böyle tökezlemeye başladı. Biraz daha böyle maçlarını patlatmaya başladı. Bir e, takım haline gelmeye başladı ki e, çok kolay da gol yiyebiliyorlar gerçekten. Özellikle hani Kjaer varken Kjaer defansı çok iyi topluyordu. O savunma hattını çok iyi topluyordu. Yani sakat bu sezonu kapatmıştı galiba. E, sezon derken komple e, sezon sonuna kadar kapattı diye hatırlıyorum. E, onun yokluğunda birazcık daha hani kalesinde goller görmeye başladı Milan. Bu yüzden K G var gelecektir diye düşünüyorum. Bunun yanında şöyle de bir tercih daha sunacağım size. Korner sunacağım yine arkadaşlar. Neden korner sunacağım? Roma yani gol bulamıyor bazı maçlarda. Gol bulduğu maçlarda da gerçi ama ligin şu an korner konusunda zirvelerinden bir tanesinde ilk bir ya da iki, ikinci olması lazım sanırım. İkinci olması lazım. E, videoya girmeden bakmıştım. on nokta otuz beş on nokta kırk gibi bir korner ortalaması var ki gerçekten güzel bir ortalama. Yani burada Roma'nın yine kontralarından filan e, yani kontra oyunu oynar mı oynamaz mı bunları dediğim gibi tam kestiremiyorum aslında ama e, Roma'nın ayaklarından sanki korner alacakmışız gibi geliyor. Milan'a da baktığımızda yani burada Roma'dan bir beş korner alsak hani Milan'dan da dört tane çıkar falan diye düşünüyorum. Ee, böyle dokuz on civarında bir korner sayısı sanki bize verilecekmiş gibi bir e, içimde his var. Yani isteyenler korner maçında, korner şeyinde değerlendirebilir. Yani bana kalırsa K G vardan daha çok korner karşılaşmasıymış gibi geldi. İsteyenler bu şekilde dediğim gibi değerlendirebilir. E, pardon, Fiorentina maçına geçtik. Bu arada Fiorentina maçına geçmeden arkadaşlar size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Hemen şuraya da e, karşınıza getireyim. E, zaten biliyorsunuz birkaç, yani bu dönemde birazcık daha videolar seyrek geliyor. Çünkü karşılaşmalar yok. Elimizden geldiğince farklı e, maçları alıyoruz. Oradan hani katıldan falan değerlendiriyoruz. Katıldı arkadaşlar, gerçekten muhteşem bir performansımız var. Bunlardan bahsedeceğim size, hafif de şöyle büyüteyim. Bu videoya gel, girmeden önce Beşiktaş e, az önce gol yedi. Gol yedikten sonra zaten bunu da hemen sesini aldım buraya koymak adına. E, Beşiktaş arkadaşlar işte sekiz buçuk üst kornerinden K G'sinden aldık. Daha sonra e, N B A'de gerçekten muhteşem bir seri yakalamaya başladık ki N B A'yi fazla değerlendirmiyorduk sezon başında çünkü e, sıkıntılar olabiliyordu. Dediğim gibi hani sezon başlarında işte yarı başlarında falan böyle her zaman sıkıntılar olabiliyordu. Şimdi stabile girdiğinde artık arkadaşlar biz yavaş yavaş, hatta yavaş demeyeyim, bildiğiniz bodoslama girdik ve muhteşem kazançlar elde etmeye başladık. Bu şekilde kuponlarımız wonladı. Daha sonra tekrardan göstereyim, işte dört tane beş tane arda arda kuponlarımız falan onları gerçekten güzel de oranlar tutturuyoruz. E, artık N B A'de biz de varız yani. E, daha sonra canlılık konusunda olan maçlarda, olmayan maçlarda e, biraz da alt liglerde falan güzel e, maçlar yakalamaya devam ediyoruz ve e, güzel de tutturuyoruz. E, bunun dışında hani futbol kombinimizde de arkadaşlar İşte ne zamandı? Dündü değil mi? Sevilla maçı. Aynen dündü. Sevilla maçında falan kombinleyerek Levante maçıyla e, güzel de bir kombinimizi aldık ve arkadaşlar kazandık. Sizi de katıl grubuna beklerim. Orada gerçekten güzel muhteşem kazançlar elde etmeye, et, etmeye çalışıyoruz ki yani bu katıl grubunda arkadaşlar bizim en düşük paketimiz hani bir destek paketin yanında kırk liralık paket var. Burada N B A'dir, korneridir, ne bileyim e, futboludur, cartıdır, curtudur, her şey burada veriliyor zaten. Hani WhatsApp'ta birazcık daha korner ağırlıklı böyle en garanti gördüğümüz, orada da zaten sekizde sekiz gidiyoruz. E, korner kuponlarımız olsun, farklı kuponlarda falan olsun. Beklerim yani arkadaşlar, size katılalım. Gelelim Fiorentina karşılaşmasına. Fiorentina karşılaşmasına hemen hızlı hızlı geçelim. Ben ev sahibi bir buçuk üst bekliyorum. Özellikle arkadaşlar Fiorentina'nın son maçlarında gerçekten iyi performans sergilediler. Hellas Verona karşılaşmasında K G'sini hatırlıyorsanız Instagram'dan rolling yapmıştık K G var şeklinde. Yani bir an geldi geldi gelmedi falan böyle Fiorentina'nın golüne kalmıştık ve son artık şeylere doğru attılar ki kötü oyun sergilediler aslında. Ama ondan önceki performanslarına bakıldığında gerçekten üst düzey performansları vardı. Milan maçından tutun da İşte e, Bologna olsun, ne bileyim e, Sassuolo karşılaşması olsun ki Sassuolo karşılaşmasında muhteşem oynadılar. E, aynı hani karşılaş, Sassuolo karşılaşmasının yüzde altmışını yüzde yetmişini bu karşılaşmaya verirlerse çok rahat arkadaşlar ev sahibi bir buçuk üst olur diye düşünüyorum. Bu arada şöyle de bir istatistik vereceğim size arkadaşlar. Fiorentina'nın bu sezon evinde çıktığı karşılaşmalardaki ilk golü atma oranı en son yüzde yüzdü. Ee, videoya girmeden önce bakmayı unuttum ama sanırım bu istatistik değişmedi. Değiştiyse de bir maçta değişmiştir. Yani yüzde doksanlara falan inmiştir. Ama arkadaşlar Fiorentina'nın evinde oynadığı karşılaşmalarda gerçekten çok üst düzey bir performans sergiliyor. İsteyenler Fiorentina'nın ilk golüne de arkadaşlar bir otuz sekiz orandan deneyebilir. Daha sonra Juventus Napoli karşılaşmasında kısır bir maç bekliyorum ben bu karşılaşmada. E, yüksek oran denemesi olarak alabilirsiniz isterseniz, hani birden sıfır gibi bir tercih arkadaşlar. on bir orandan on iki orandan bunu deneyebilirsiniz. Aklımdaki benim skor bir bir ve maç sonucu sıfır şeklinde arkadaşlar. Bunun e, ben değerlendirmesini yaptım. Bu şekilde değerlendirmesini yaptım. E, ayrıyetten hani birazcık daha ideale yakın bir e, oran istiyorsanız, yani yüksek oran değil de birazcık daha ideale yakın bir oran istiyorsanız bence bu maçın en olur arkadaşlar iki üç gol bandında bitecekmiş gibi, dediğim gibi bir birde bir aklımda skor var. Yani maksimum üç gol çıkar ki yani sıfır bir gol bile bitebilir. Bu yüzden hani biraz daha ideale yakın diye iki üç golü aldım arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Dediğim gibi bunların dışında iki tane de Golvar da vereceğim. Golvar'da da arkadaşlar bizi değerlendirebilirsiniz. Ee, videoyu beğendiyseniz bu arada like ve yorum atarsanız gerçekten çok memnun olurum diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.